Merhaba arkadaşlar, Dizi Magazin Plus kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'in Adını Sen Koy dizisinden kalma en güzel bir anısını, en özel bir videosunu sizlerle paylaşıyorum. Muhteşem ikilinin en güzel görüntülerinden hazırladığım özel videolarımı beğenip Dizi Magazin Plus kanalıma destek olmaya devam edin. Şimdiden desteğiniz için hepinize ayrı ayrılıkta teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.